Turist gibi yaşayacağız. Yeah. Sorry? Sorry? How much is this?
Kal böyle, yok.
$10. $10? Abi 10 dolar.
Ben sinirleniyorum bunları gördükçe.
We are going into Kapalı Çarşı.
Hayır.
Çanta.
Hayır.
Yabancıyız, bizi unutma sakın. Excuse me, is this Bottega?
Bottega, yes.
How much is this one?
Lira, dolar, euro.
Dollar.
Dollar, this is $700.
Oha.
Oha amına koyayım.
Oha amına koyayım. Oha.
Bottega ne?
Direkt basacaksın cezayı.
Bottega marka. Çanta markası galiba.
Ney?
Çanta markası galiba.
Ha.
Yani Bottega marka da çantada da var galiba.
Hayır.
Marka galiba ya.
Yani marka zaten. Bottega bir marka da. Çantası mı neyi bilmiyorum. Normalde çanta değil diye hatırlıyorum ben. Çantası da var demek ki.
Ah, is this original?
Original leather, that's right, yes.
But not the original brand, right?
Oh, it's not the original brand for sure.
Okay.
Excuse me, original one roughly like 4,000.
Hayır.
This is one of the most popular
Hayır. Hayır.
Markaysa fiyat doğru.
Hayır.
Orijinal mi peki bu? Onu nereden bileceğiz?
Değil dedi ya.
place, I guess.
Adam da orijinal değil dedi ya.
Hello. So what do you recommend?
I recommend everything, of course.
What do you want?
I tell you menu.
Hayır. Hayır.
Ne güzel çözmüşler İngilizce amına koyayım burası.
Of course.
Hayır.
Oh, okay.
Special for everybody.
Mardin.
Mardin is
Very good place.
No.
I know.
I love Mardin.
Real Mardin.
Real Madrid?
Mardin.
Real Mardin is a soccer team.
Where you from?
Huh?
Hayır.
Yes.
Hayır.
Paradise.
Paradise? <laughs> I'm
Bak bir de yürüyor.
Hayır.
My boyfriend is Kurdish.
Hayır.
Kurdish.
Yeah. He's from Malatya. Yeah.
Malatya is not original Kurdish.
Not orijinal Kürdiş diyor.
No.
Normal Kurdish.
No.
Normal Kürdiş diyor.
Hayır.
Nasıl yani lan?
Thank you.
Dinlemiyor.
Kıza şey mi demek istiyor acaba? Sen normal bir Kürdişlesin yani orijinal bir Kürdişle niye değilsin? Oradan mı vurmaya çalıştı acaba?
You love it? I love it. Huh?
Lan ya. <laughs> Yeni bir terim çıkartmış. Dobi. Siktir git dersini çalış. <laughs> Allah Allah. Hayır. Hayır. Hayır.